İsmim İbrahim İşleyen, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nin personeliyim. Ben Malatyalıyım. Umut Kervanı sağ olsun depremin ilk gününden, ilk anından itibaren yanımızda oldu. Bizlere destek verdi. İlk gün itibariyle sıcak çorbamızı burada kaynatabilme şansını bulduk. Yapılan yardımlar gerçek anlamda hedefine ulaşıyor. Ben bunu bizzat burada kendim şahit oldum. Daha sonrasında bizler de nasıl destek verebiliriz deyip el birliğiyle işte görmüş olduğunuz yemek çadırlarını kurduk. Umut Kervanı bize destek verdi. Biz onlara destek verdik. Allah'ın izniyle çok güzel şeyler oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu hizmeti ilk başlatanlardan da Allah razı olsun. Son taşı yerine koyanlardan da Allah razı olsun diyorum. İlk gün kuru ekmek dahi bulamadık. Birinci gün. Paramız geçmedi. Paramız olmadı. Fırınlar kapalı. Herkes farklı sıkıntılar yaşıyordu. Umut Kervanı sağ olsun ilk gün bize sıcak çorbayı, taze ekmeği kavuşturdu. İnsanlar ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyorlardı. Paranızın hükmü geçmiyor. Su yok, bir damla su yoktu. İlk günden itibaren Umut Kervanı bu anlamda bize ciddi lojistik destek verdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz.